Dikkat et arkana, dikkat et.
Memleketin hayali yarınlara götürdü bu adam benim.
Olacak İnşallah. Kolay gelsin.
Dile çiçekler açacak. Söz analara, söz çocuklara.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Ya bu mevsimde zeytin toplamıyor musun? Memnun oldum. Merhaba. Nasılsınız? İyi misin?
Allah'a çok şükür. Sen iyisin, biz de iyiyiz.
Amca nasılsın? Merhaba. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ne diyorsun? Pahalı. Pahalı mı? Kaç para olsa iyi olur?
1 lira olsun.
1-1,5 arası.
Hayat çok pahalı.
En pahalı olan şey ne? Simit. Simit. 5 lira. En pahalı simit. Doğalgaz ucuz mu?
Pahalı pahalı.
Elektrik?
Çok pahalı.
Zeytin? Birincisi <clears throat> biz Memleket Partisi olarak ne Amerikancıyız ne Rusçuyuz. Önce bunu belirtelim. Yani dünyada bir savaş var. Ukrayna-Rusya savaşı. Biz Tayyip Erdoğan'ın ekonomi politikalarını beğenmiyoruz. Eğitim politikalarını beğenmiyoruz. Tarım politikalarını beğenmiyoruz. AK Parti iktidarının ve Erdoğan'ın sığınmacılarla ilgili politikalarını beğenmiyoruz. Yerden yere vuruyoruz, eleştiriyoruz. 20 yıldır yapıyoruz bu eleştirileri. Ama bu savaştaki tutumunu doğru buluyoruz. Ukrayna-Rusya savaşında tarafsız kalmayı, <clears throat> bu anlamda bir bloktan yana olmamayı doğru buluyoruz. Bu geçmişte denendi. İkinci Dünya Savaşı'nda İsmet Paşa Türkiye'yi savaşa sokmadı. Bu yaklaşımı doğru buluyoruz. Biz farklı bir muhalefet partisiyiz. Doğru bulduğumuza doğru, yanlış bulduğumuza yanlış diyeceğiz. Ama gidip şimdi Amerika'dan Ukrayna'nın tarafında olmalıyız deyip Türkiye devletinin bu arabulucu tarafsız kalma politikasını yerle yeksan etmek, Amerika'ya göz kırpmak, bunu çok tehlikeli buluyoruz. Biz böyle bir muhalefet partisi değiliz. Amerika'ya gidip Ukrayna'dan yana olmalıyız demek, biz Amerika'dan yana olmalıyız demektir. Yunanistan'daki üslerden yana olmalıyız demektir. Güneyimizdeki YPG, PKK'dan yana olmayız demektir. Bunu çok tehlikeli buluyorum. Böyle bir muhalefet olmaz. Biz yerli ve milli bir muhalefetiz. Erdoğan'ı desteklemiyoruz. Erdoğan'ın ekonomi politikalarına, eğitim politikalarına, tarım politikalarına, sığınmacı politikalarına şiddetle karşıyız.
Ama Ukrayna-Rusya savaşında yürütülen bu tarafsız kalma, arabulucu rolüne soyunma memleketimizin lehinedir. Bu konuya çomak sokulmasını, ey Amerika duy beni, sev beni, yala beni, yup beni, şup beni gibi bir şey olur bu. Bu doğru değil. Bunu yerli ve milli bulmuyoruz. Memleketimizin çıkarları neyi gerektiriyorsa onu yaparız biz. Yani gerçekten şaşkınlıkla izliyorum. İsmet Paşa'nın partisinin genel başkanı İkinci Dünya Savaşı'nı Türkiye'yi sokmamış, denge politikasını gözetmiş bir partinin genel başkanı Amerika'ya göz kırpıyor. Hayırlı işleriniz olsun.